Herkese merhabalar. Motorum Honda C B yüz yirmi beş F iki bin yirmi dört model. Bunun yağ bakımını yapmak için aklıma geldi, video çekmek istedim. Elimdeymişken zincir bakımını da yapacağım. Gerekecek malzeme olarak bir maşrafa veya böyle derin bir kap lazım. Ee, sekiz lokma ve on iki lokma takımı lazım. Ee, burada mesela, e, yağımızı ölçecek bir çubuk var. Burayı gevşetmenizi tavsiye ederim. İlk başta gevşetirseniz daha rahat yağınız boşalacaktır. Burada da yağ filtresi kapağı var. Burada sekiz lokma ile açılıyor. Motorumuzun sol kısmı kalan, e, on iki lokma civatasını lokma cırcırla anahtarıyla açıyoruz. Buradan yağ tahliye olacak. Motorumuzun soğumuş olmasına dikkat edelim. Şu anda motorumun beş bin sekiz yüz elli dört kilometrede motorum şu anda. altı bin bakımını yapıyorum. Yağımı boşalttım. Şu an yağ filtresini görüyorsunuz. Bayiden aldım. Burada yağ filtresi kapağını açtım. sekiz lokmayla. Burada bir yay var. Kapağını çıkardım. E, yayı kaybetmemeniz lazım. Dikkat edelim. Çıkartırken zaten kolay çıkıyor yağ filtresi. Bunu da çıkartıyorum. Yağ, yayımız da kaybolmaması adına kapağın üzerine koydum. Da filtreyi kabından çıkardım. on kırk kastrol yağ kullanıyorum. Ama yağ filtresini takmadan önce biraz yağlamamız lazım. Yani kuru kuru koymak mantıksız. Evet, çok önemli değil, biraz döküldü yağımız ama zaten, e, yaklaşık yağ filtresini şey yaptığımız için dokuz yüz mililitre koymamız lazım yağımızı. Burada zincir dişlimi temizledim. Bir fırça ve bez yardımıyla. Eğer gerçekten yağlamışsanız zincirinizi bu kadar pislenmesi lazım sıfır bezinizin. Fırçayla biraz daha ovaladım. Rahat rahat çıktı. Burada da Hybrid Chain Clean diye bir, e, sprey var. Bununla temizledim. Bayağıdır bunu kullanıyorum. Hem ucuz hem işimi görüyor. Burada da zincir spreyimi görüyorsunuz. iPhone marka. sekiz yüz kilometre, e, gittiğini söylüyor. Yani gerçekten de ben zaten sekiz yüz ya en kötü beş yüz kilometre kullanıyorum.
<clears throat> Şu anda temizlediğim zincirime yağ sıkacağım. İlk başta e, çalkalamamız lazım. İlk başta da e, dişlimizi yağlamamız lazım aslına bakarsanız. Şu anda dişliyi yağlıyorum. Biraz sıkıyorum. Sadece o-ringlere ve dişliye gitmesi için yağ döndürüyorum tekerimi boşta. <clears throat> Sürmeye devam ediyorum. Sürmeye devam ediyorum. Ya bu bir tur attıktan sonra yeterli bu kadar zaten şey tarafı. Dişli tarafına bu kadar yeterli. Şimdi diğer tarafını yapacağım zincirimin. Zincirimin diğer tarafına geldim. Diğer tarafına da aynı işlemi yapıyorum. Sadece o-ringlere sıkıyorum. Yağın gittiğine emin oluyorum. Görüyorum zaten beyaz leke gibi kalıyor. O zincir yağı. Tekerimi döndürüp yine aynı şekilde o-ringlere gittiğine emin oluyorum. En sonunda motorumu çalıştırıp vitesimi atıp tekerini döndürüyorum. Bu şekilde altına bir destek yaptım. <clears throat> Burada da zincirimin dış yüzeyine bir katman sıkacağım ki zincirin paslanmasın. Bu aralarda zaten Ankara'da çok yağmur var. İşlemimiz bu kadar da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi sürüşler diliyorum.